Ölü hücrelerin bulunmuş olduğu batarya bloğunun 3 adet hücresinin voltajı eşit. Daha sonradan ekleyeceğimiz pillerimizle buradaki pillerin voltajlarının aynı olması için bu bataryayı haricen şarj etmemiz gerekmektedir. Bu yüzden bir önceki videolarımda bahsettiğim lityum mıknatıslı şarj modülümüzü bu bataryaya birleştirelim. Artı kutbunun nikelini ayırmamıştık. Burada eksi kutbunda tekrar mıknatıslı köprüleme iletkenlerimle pillerimi paralele bağlamaktayım. Bu sayede pillerimi haricen şarj edebileceğim. Şarj işlemimiz başlamış bulunmaktadır. Pillerimizin şarj işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Burada ölü bulunan hücrelerin yerlerine koyacağımız Samsung 22 PM'lik pillerimiz hazır. Tanesi 2200 mah'tan oluşmakta. Buradaki mevcut pillerimiz de 2000 mah değerlerindeydi. Bu piller çıkma olduğu için ortalama değerleri 1850 mah'tır. Voltajlarımız hemen hemen birbirine eşit ve dengeli. Burada pillerimizi parçaladığımızda nikelleri tekrar puntalayacağımız için pil kafalarının temiz olması gerekmektedir. Bu yüzden daha önceden hazırlamış olduğumuz manyetik tahtamızı kullanacağız. Bu tıraşlama esnasında Manyetik tahtayı kullanıyoruz ki buradan sıçrayacak demir tozlarının etrafa yayılmaması ve bunu yutmamamız gerekmektedir. Bu manyetik tahta vasıtasıyla bu işlemimizi çok serbest bir şekilde yapabilmekteyiz. Şu anda pillerimizi ayıklama işlemine geçelim. Ölü pillerimizi ayırdık. Bu izolasyonları da sıfırlayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an pillerimizi pil kalıbımızda birbirine silikonla yapıştırdık. Artı kutup izolatörlerini yapıştırıyoruz. Bu izolatörler olası yüksek akımlarda nikelin ısı oluşturup artı ve eksi kutuplar arasında temasını engellemektedir. Burada karmaşık düzen pil yerleştiminin ileriki videolarda izah edeceğim. Şimdi pili puntolamaya geçelim.